Acımız büyük. Başın sağ olsun Türkiye'm. Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve ülkemizin pek çok yerinde hissedilen depremde hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet ve yaralı olanlara acil şifalar diliyoruz. Enkazın altındaki vatandaşlarımızın sağlıklı bir şekilde kurtarılmasını temenni ediyoruz. Kahramanmaraş'ta olan depremden çevre iller de etkilenmiştir. Depremin ardından Göç İdaresi'ndeki mevcut randevular ileri tarihe ertelenmiştir. Bakanlığımızın duyurusunda randevusu ertelenen kişiler mağdur edilmeyecek, yeni randevu tarihleri hakkında ayrıca bilgi verilecektir diye duyurdu. Şimdi randevu tarihi ertelenen illere gelin birlikte bakalım. Adana, Adıyaman, Hatay, Gaziantep, Osmaniye, Şanlıurfa, Kilis, Diyarbakır, Malatya, Mardin, Batman ve son olarak Kahramanmaraş. Bu illerde ikamet randevusu bulunan yabancıların şimdilik randevu tarihleri ertelenmiştir. Panik yapmanıza gerek yok. İlerleyen zamanlarda sizlere bilgi verilecektir. Dualarınızı enkaz altında bulunan yurttaşlarımızdan eksik etmeyin. Dualarımız sizlerle. Geçmiş olsun Türkiye'm.